Merhabalar Game Awards kankaları. Bayağıdır ekiple video çekiyorduk fakat dün yaptığımız Game Awards yayınından sonra dedim ki benim bu Game Awards hakkında konuşmam lazım çünkü oyunları konuşmayı seviyorum. Gecenin üçünden sabahın yedisine kadar arkadaşlar canlı yayında bu etkinliği izledik ve artık annem geldi ve dedi ki oğlum sen bu saatlerde ne yapıyorsun? Bu saatte kim yayın yapar falan dedi. Tabi annem e, hayatın genellikle Amerika taraflarında döndü. Özellikle oyun sektörünün Amerika taraflarında döndüğünü bilmediği için bizim işlerimizi şey yapıyor. Hatta şey de diyor. Seni zaten anca senin gibi adamlar izler diyor. Ee, bunu kanıtlamak için like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlerde çok fazla olay oluyor. Fortnite Lego çıkıyor. Fortnite Mario Kart modu çıkıyor. Day Before çıkıyor. Ama Game Awards'tan bahsetmemiz lazım. Çünkü kendisinde ben G T A altının gösterileceğini gerçekten emindim. Çünkü ulan beşinde trailer çıkartmışsınız. iki gün sonra anlık bir milyon insanın izlediği bir etkinlik yapıyorsunuz. Her yerden, farklı farklı yerlerden. Bunda G T A altıyı göstermemek birazcık böyle aptallık olur diye düşünüyordum. En azından sahneye çıkıp işte evet G T A altı gerçekten çıkıyor falan deyip karakterleri gösterirler, bir şey yaparlar, online'dan bahsederler diye düşünüyordum. Yok arkadaşlar, valla Rockstar bu konuda çok gizemli bir firmaymış ve hiçbir şey yapmadılar. Ve ne kadar G T A altı çıktı. Ben G T A beş mi diyorum hem saatten beri? Neyse, ne kadar G T A altı iki bin yirmi beşte çıktı diye iki sene sonra mı falan desek de her oyun neredeyse iki bin yirmi beşte çıkıyor belli ki. iki bin dörtte neler var bilmiyorum ama çoğu oyun iki bin yirmi beşte çıkıyor gibi. Ve bayağı dop dolu bir yıl geçireceğiz. Fakat şu anlık herhangi bir şey yoktu. Şimdi burada birkaç şey açtım arkadaşlar. Öncelikle en çok sevindiğim şeyi söyleyeyim size. Marvel's Blade arkadaşlar. Blade karakterini çok sevmem fakat Marvel oyunları görmek beni gerçekten heyecanlandırıyor. Çünkü şöyle bir olay var. Ne kadar insanlar, çoğu kişi şunun farkında değil. Marvel film yapmıyor arkadaşlar. Marvel film yaptırtıyor. Farklı farklı insanlara gidiyor. Ant-Man filmi istiyoruz. Konusu bu olacak. Çekin bakalım deyip sürekli filmlerde farklı yönetmenlerle, farklı stüdyolarla, işte farklı görüntü şeyleriyle çalışıyorlar ve oyunlarda da bunu yapmaya başlamışlardı. Insomniac'a gidiyor, Spider-Man'i veriyor. Square Enix'e gidiyor, Avengers'ı veriyor. Başka kim vardı? Başka hangi oyunları vardı? Neyse, bunlara gittiler, Marvel'ı verdiler işte. Böyle böyle farklı insanlar oyun vermeye başladılar. Oyun sektörüne girdiler ve çok bilinmeyen, yani benim gibi gençlerin bilmediği, artık otuz yaş adam filmleri bile değil, kırk yaş adam filmleri olan, filmi olmuş bir kahraman olan Blade'in filmini yapıyorlar. Kendisi bir vampir fakat vampirleri av, av, avlar. Aynı neydi lan, Dante gibi. Ki oyunun da Devil May Cry serisine benzeyeceğini düşünüyorum. Çünkü başka türlü nasıl yapabilirler ki? Kılıçlı silahlı bir adam ve third person bir oyun ne yapabilirler? Büyük ihtimal hack and slash olur. Sonracığıma Hideo Kojima geldi arkadaşlar. Kendisi Silent Hill P T'nin, yani Playable Teaser'ın kapısından çıkıp geldi ve O D isimli bir oyununu gösterdi. Bu da yeni korku oyunuymuş. Yani bu da arkadaşlar Silent Hill P T Playable, Playable Teaser'sa bu da oynanabilir demo, yani O D. Öyle korku oyunu, Sophia Lillis'li falan güzel bir korku oyunu tanıttı kendisi ve en sevdiğim kral adamlardan biri geldi. Key and Peele arkadaşlar. Key and Peele'in Peele tarafındaki adam geldi ve çok kıyak bir adam gerçekten. O gelip ondan sonra herhalde Kojima ile arkadaşlığını sundu. Yani o oyunda var mı bilmiyorum ama bilmiyorum valla, komikti yani. Beni bu tarz etkinliklerden en çok bıktıran şey şu oldu ki ulan sürekli bütün oyunlar gerçekçi atmosferde yapılan anime karakterli oyunlara dönüşmüş. Bunu fark ettiniz mi?
Bir tane dövüş oyunu tanıttılar, bir tane başka ona benzer bir oyun tanıttılar. Tamam, güzel duruyor da hepsi Genshin Impact gibi olmak zorunda mı? Zaten anime karakterleri birbirine benziyor. Çok rahatsız etti beni ve çok fazla başka C G I oyun tanıtımları falan da vardı. Bir garipti. Hatta çoğu şeyden dolayı ön yargıyla yaklaştık. Mesela Dead Cells'in yapımcılarının yeni bir oyunu çıkıyormuş. Böyle açıldığı için ay Allah'ım gene çıkarttılar çocuk oyunu falan dedik. De neyse ki kanman var, ölme, kafa patlama falan vardı. Güzel bir roguelite oyuna benziyor. Yani o tarz şeyler beni gerçekten bıktırdı. Şu sektörün artık biraz yavaşladığını ve biz burada kendimizi eğlendirdiğimizi düşünmeye başladım. Bunlarla oley yapıyoruz ama G T A altı gibi oyunlar gerçekten büyük oyunlar oluyor. Çoğu firma gerçekten ya oğlum oyun yapıyoruz la zaten falan diye düşünüyorlar da adam akıllı çalışmıyorlar gibi geliyor. Çünkü çoğu oyun maalesef ki. Sonracığıma çok mutlu olduğum bir şekilde God of War Ragnarok'un bedava bir D L C'si çıkacakmış. İsmi God of War Ragnarok Valhalla, yani insanlar öldükten sonra gittiği bir yer. Buraya Kratos nasıl gidecek bilmiyorum ama bedava bir D L C olacak. Ve işin garip kısmı bu böyle hikaye D L C'si. Atreus oynayacağımız bir D L C zaten değil. Bu bir roguelite D L C arkadaşlar. İlk oyunda Jotunheim mıydı? Bir tane şeyde böyle bir yere girip gezip gezip sandık toplayıp geri çıktığımız bir tane yer vardı ya. Aynı şekilde benzer bir şekilde gibi geliyor bana. Öldükçe baştan başlayacağız. Çünkü Mimir şey diyordu. E, hiç sıkıntı değil, baştan başlayabiliriz falan diyordu öldüğü için. Büyük ihtimal orayı daha geliştirip bir D L C yapmışlar. Arena D L C'si gibi. Oyuna doymayanlar, işte New Game Plus'ı biraz daha oynamak isteyenler için ideal gibi. Ben de oynarım ama çok sevmem arkadaşlar. Ben oyun oynamayı pek sevmem zaten, bilirsiniz. Bu sene en çok şaşırdığım şey Sam Lake arkadaşlar. Kendisi zaten elit giyinip katılmıştı bu törene ve adam topladı. Her şeyi topladı. Şimdi dürüst olalım, hani ben jüri videosunda demiştim ya, ben jüriyim arkadaşlar, oyun oyunları oyluyorum videosu demiştim ya. Ne kadar yılın oyunu olmasa da, çünkü on beş saat yirmi saat ışık tut vur oyunu, ama onun işte gerçekten hikaye anlatımı, müzikleri çok iyiydi, Herald of Darkness falan. Herkes öyle düşünmüş belli ki. Adam üç dört tane, ben bu Sam Lake oyunu diyorum bunu artık, üç dört tane ödülü topladı. Üstüne bir de Herald of Darkness'ı canlı patlatmadılar. Playback olsa da patlattılar ve o an ben bile kalkıp dans ettim arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydi ya. Çok kıyaktı gerçekten. Bunu bilerek mi yaptılar bilmiyorum fakat bazı yerlerde Game Awards ışıkları sürekli mor oluyordu ve bu bildiğiniz G T A altı moruydu. Bana hiç kimse bunun G T A altı moru olmadığını söyleyemez. Bilerek tease'liyorlardı orada büyük ihtimal. Fakat G T A altı hakkında herhangi bir şey çıkmadı. Hatta adamlar şey diyor mesela, öyle bir oyun tanıtacağım ki bu oyun kendini açıklayacak diyor. Bir geliyor Monster Hunter World Wilds. Tamam, oyunun mantığı aynı, yaratık vur, yaratık öldür, onunla yeni zırh yap falan da. Ulan şu oyun kendini anlatsan olur, anlatmasan olur yani. Grafikleri falan çok kötü, milletin Dürüst olalım, hikaye anlatmıyor, bir şey yapmıyor. Kendini kandırıp eğlenme oyunu ve ben oyunları, ben G T A severim ve G T A'lar kendini zaten kanıtlıyor. Yani biraz önce dediğim ya, oyun, adam akıllı film gibi bir şey hissettiriyor. Fakat hiç, diğer hiçbir oyuna gerçekten yok. Hep böyle bir kendini eğlendirme olayı oluyor. Bunlar beni gerçekten bıktırdı. Ben böyle ana yemek gibi oyunlar istiyorum ve onu çoğu oyun vermese de çoğu oyun veriyor. Nasıl toparlayacağımı bilemedim ama yani o yüzden çok da iyi şeyler tanıtılmadı. En sevdiğim olan şuydu: Christopher Judge, yani God of War karakterini seslendi. <laughs> God of War karakteri teknik olarak, evet. Kratos seslendiği adam geçen sene en iyi aktör ödülünü alınca çıkıp sekiz dakika konuşmuştu ve hay senin yapacağın işe bize ne senin bize ne olmuştuk. Bu sefer çıktığında, bu sefer çok konuşmayacağım ama geçenki konuşmam bu seneki Call of Duty Modern Warfare'in hikayesinden daha uzundu deyip lafı çaktı. Sonra dedi ki aa, çalışamayacağım bir firma daha ya, kaçtı ya falan dedi. O komik bir olaydı. Buradan seni takdir ediyorum Christopher Judge. O, bu mesajımı ona iletirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu konuda iyi bir şakaydı. Sonra şöyle bir olay var arkadaşlar. Sega geldi. yirmi beş yaş adam oyunlarını, yani Jet Set Radio, ondan sonra Streets of Rage'di galiba, Crazy Taxi, bir tane daha oyun var. Bunların remake yapacağını belirtti. Buna ben bile çok sevindim. Çünkü ucundan Crazy Taxi gibi oyunları yakalamış biri olarak bu oyunları gerçekten sevindim. O yüzden fark ettiyseniz otuz yaş kırk yaş demedim. Bu sefer yirmi beş yaş adam oyunları dedim. Çünkü Dox böyle iki bin çocuklarının oyunları ama o çocukların oyunları değil. Oradan onu takdir ediyorum yani. Bakayım başka ne varmış. Clash of Clans bir geri gelmeye çalışıyor sanırsam. Sphere'a reklam vermişler. Bu Sphere'a ben de reklam vereyim ya. Videoların izlenmesi bizim az biliyorsunuz, on beş bin on bin civarı. Ben de bir reklam vereyim diyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra Fortnite iyice amacını açıkladı. İşte no building find it in Fortnite, bilmem ne find it in Fortnite yaparak artık Roblox gibi oyun olduğunu açıkladı diye düşünebiliriz. Çünkü dediğim gibi Lego modu geldi dün. Bugün Rocket League modu geldi. Yarın Guitar Hero modu gelecek. Böyle böyle Fortnite kendini iyice Roblox gibi oyun yapacak. Ah bir de Türkiye'ye Support a Creator kodunu açsanız da benim şu on beş bin izlenmelerim en azından bana gelir olarak da sağlasa ki ben de mutlu bir adam olup en azından e, ayrı eve çıkıp daha fazla video çekebilsem. Biraz da nomineelere bakalım arkadaşlar. O nominee diye okunur bu arada, haberiniz olsun. En iyi aile oyunu. Nedir en iyi aile oyunu? Bunu tamamıyla bunun için açıyorlar arkadaşlar. Kim için açıyorlar?
Super Mario Brothers Wonder.
Nintendo için açıyorlar bunları. Innovation Accessibility, geçen jüri videosunda bana demiştiniz ki o en çok kitleye hitap eden oyun falan demiştiniz de engelli olan insanların da oynayabilmesi için farklı şeyler yapan oyunlar arkadaşlar. Ve onu ise kim kazandı?
The Game Award goes to Forza Motorsport.
Yani bu, bu konuda haklı mıdır bilmiyorum.
Here.
Content Creator of the Year'da ben de olacaktım.
Iron
Fakat Amerika'ya gidemediğim için burada olamadım arkadaşlar. Fakat siz bana bir like atarak beni en azından bu listeye sokabilirsiniz.
Mouse.
En iyi performansta arkadaşlar bayağı adam var.
Okay to say.
Şu adam galiba Joker'i falan da oynamıştı. Alan Wake kadın var. Idris Elba var. Ee, Neil Newbon var burada Baldur's Gate'den. Yuri Lowenthal var. Hala maske takan tek adam. Ve kazanan kim oldu?
Take seven minutes, fifty-nine seconds.
Hadi lan konuş.
Bak kazanan kim oldu?
Neil Newbon.
Adamın, adamın üzüntüsüne bak ya.
Best Narrative.
Orada Baldur's Gate adam kazandı.
Is
Best Narrative en iyi hikaye anlatıcılığı gibi bir şey. En iyi anlatış gibi bir şey. Ben bunu şu yüzden Alan Wake'in kazanacağını düşünmüyordum. Çünkü kendisi ne kadar iyi bir oyun olsa da, güzel, havalı, güzel bir anlatış olsa da kendini çok anlatamıyor ya. İnsanlar demek ki o anlamda düşünmemiş. Mortal Kombat'ın yapımcısı adam geldi ve dedi ki Sam Lake her şeyi topluyor Sam Lake, helal olsun.
Award goes to Alan Wake two.
Debut.
En iyi aksiyon oyunu ben şöyle düşünmüştüm.
Ghost
Ee, aksiyon böyle. Armored Core'da mekalar var, roketler havada uçuşuyor. O yüzden Armored Core diye düşünmüştüm.
Runner two, Hi-Fi Rush, and Armored Core six, Fires of Rubicon.
Ve zaten kim kazanmış? Armored Core kazanmış. Elden Ring her anlam, Elden Ring yapımcıları neydi? Bandai Namco muydu? Onlar değildi. Neyse, o adamlar bayağı bir şey kazanıyor. En iyi sanat dizaynında ben bu tarz şeylerin hep böyle çocuksu, güzel, renkli renkli gözüken, farklı gözüken oyunların kazanacağını düşünen biriyim.
Zelda
İşte Hi-Fi Rush'la Mario gibi. Fakat kazanan
Tears of the Kingdom. And the Game Award goes to Alan Wake two.
vallahi siz Sam Lake'ye yediriyorsunuz bunları.
Congrats, Remedy.
En iyi ses dizaynında şey diye düşündüm. Mesela korku oyunlarına burada bıçak fırlama sesi falan geliyor. Burada garip sesler geliyor ya. Öyle korkutan, tüylerinizi diken diken yapan oyun olarak düşündüm.
And the Game Award goes to
Fakat kazanan ne alaka bilmiyorum ama.
Hi-Fi Rush.
Pardon pardon ne alaka değil, pardon. Hi-Fi Rush'a en iyi müzik ödülü verilmeliydi. Ses design olarak şey, yani tamam ritim oyunu, ritimle vurmanız gerekiyor da design olarak böyle ben daha farklı bir şey diye düşünüyorum. Ama burada mesela ne vardı? En iyi skor ve müzik.
Hi-Fi Rush
Bunu bence Hi-Fi Rush kazanmalıydı.
and The Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Ama kazanan bunu bunu
And the Game Award goes to Final Fantasy sixteen.
çok hiç bilgim, hiç bilgim yok ama öyleyse helal olsun.
So can I congratulate All-Star Brawl two.
En iyi dövüş oyununa ben Mortal Kombat bir demiştim.
Here goes to Street Fighter six.
İmkanı yok arkadaşlar. Mortal Kombat bir hala deliler gibi sevilen, deliler gibi oynanan, TikTok'ta böyle yüz binlerce like alan, Omni-Man'i getirmiş, Homelander'ı getirmiş bir oyun. Bayağı fazla popüler oyun. Street Fighter şu anda bence yirmi bin kişi bile oynamıyordur. Bir bakayım ya hatta. Aynen, oyun o kadar iyi bir oyun ki, o kadar böyle en iyi dövüş oyunu ama yirmi bin kişi bile oynamıyor oyunu. Çok güzel. Oha, Mort ne? Mortal Kombat bir üç bin kişi mi oynuyor? Oha, demek ki bu oyun sadece meme'lerle alakalıymış lan. Tamam, bunu gördüğüm biraz garip oldu. Demek ki sadece millet e, meme'leri böyle beğenip geçiyormuş. Çok oynanmıyormuş demek ki bu oyun. Helal olsun, o durumda helal olsun. En iyi devam eden oyuna ben Fortnite vermiştim. Çünkü çok iyi. Yeni sezon falan bayağı iyiydi. İşte adamlar Peter Griffin'i getiriyor, getiriyor.
Okay.
Oyuna dalga geçen, ben oyun oynamam ya diyen adam bile eee yapıyor böyle Bird is the world falan yapıyor ve oyun indirmek istiyor. Benim öyle bir arkadaşım var mesela. Ben bu yüzden Fortnite seçmiştim.
I get so many cool points. The Game Award goes to... Shut up. Shut up.
Hadi. Şaka yapma ya. Hadi ciddi bir şey yapıyoruz burada.
Cyberpunk twenty seventy-seven.
Abi Best Ongoing Game bir kere bence online oyunlara verilmeli. Cyberpunk yaptığı sözleri iki üç sene sonra yapmış. Oradan kaptı bunların hepsini. Vallahi helal olsun. En iyi adaptasyon Last of Us'tı. Oo, şu zırh çok iyiydi ya. Keşke şöyle bir zırhla, şöyle bir zırhla ben de evde gezebilsem, dışarıda gezebilsem keşke. <coughs> En iyi aksiyon macera oyunu ne demiştik? Bu ara bu adam Shang-Chi'nin oyuncusu. Ayağının kırılmasından falan bahsediyordu. Bomboş işler. Ne demiştim bilmiyorum ama kazanan biraz belli.
Macera oyunu sonuçta. En iyi oyun yönetmenliği gibi bir şey bu. Ve bunu kazanan taraf zaten belliydi. Ben Sam Lake yüzünden bunu seçmiştim.
Music. And the winner is
Baldur's Gate de olabilirdi ama
Alan Wake two.
siz Sam Lake'ye yediriyorsunuz bunların hepsini. Sonra burada bir potpourri yani medley hazırlandı. Bütün oyunların tema müzikleri bayağı iyi bir şeydi. Ve yılın oyun ödüllerine kim geldi? Timothée Chalamet geldi arkadaşlar. Kendisinin bir YouTube kanalı varmış eskiden. Modded Controllers iki yüz seksen miydi? üç yüz seksen diye bir tane kanalı varmış ve şeyler, bir YouTuber'ı çağırıyorum, Modded Controller diye çağırdılar onu. O bayağı komik bir şakaydı ve yılın oyunu
And the game of the year is
Timothée Chalamet bayağı şeydir.
Baldur's Gate three.
Ya ve Baldur's Gate'in yapımcıları da helal olsun adamlara, helal olsun ya. Hani çoğu oyun maalesef ki oyun yapıyoruz la zaten, yap geç işte falan gibi yapılırken mesela bence Ubisoft tamamen öyle düşünüyor. Ee, böyle adam akıllı uğraşmış insanların, farklı farklı şeyler yapıp düşünen, yapan insanların böyle takdir alması gerçekten çok iyi. Ben de bu ekibin içinde olduğum için çok mutluyum arkadaşlar. Baldur's Gate üçü çok iyi yapmıştık. İyi ki emeklerimizin karşılığını alabildik bu şekilde. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. G T A altı göremedik ve ben sabahın yedisine kadar sekizine kadar beklediğim için en azından bir içerik çıkartayım dedim. Siz de izlemediyseniz en azından bu videoyla ufak bir özet yapmış oldum size. Umarım beğenmişsinizdir. Unutmayın, Kıyak Arda sizin için her zaman burada. Her gün saat dokuz on civarı videolarımızda sizin keyfinize bakıyoruz. Keyfinize baktırtıyoruz. Benden bu, bu kadardı. Görüşürüz yarın Fortnite Lego moduyla. Onu çok merak ediyorum. Bir de Day Before var. Çok işimiz var ya. Tamamdır. Ee, Selim, kapatalım bugünkü videoyu, hadi bakalım. Unuttuğum bir şey varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Kapat Selim.